Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün EFC 25'te kariyer modu oynayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi teknik direktörümüzü seçiyoruz. Bizim teknik direktörümüz bu olacak. Arkadaşlar, kulübümüz adını Çılgın Futbol yapacağız. Çünkü bizim zaten kanalımızın ismi de Çılgın Futbol. Şimdi yazıp geliyoruz.
Sağ formamız, deplasman formamız, üçüncü formamız ve kaleci formamız.
Bizim armamız.
Bu da bizim başlangıç kadromuz.
Yeni hocamıza hoş geldin diyelim.
Ve hocamız.
Evet. Adı birazdan gözükür. Kasaroğlu ama ilk adını diğer videoda söyleriz belki. Şöyle bizim teknik direktörümüz, sahamız.
Çılgın Futbollar Lombardi FC.
Bunu da diğer videomuzda yayınlayacağız. Herkes izlemeyi unutmasın.